Efendim ne olursan ol yine gel. Bin defa tövbeni bozmuş olsan da yine gel diyor Hazreti Mevlana. İşte bu sözün vücut bulduğu yerdeyiz. Konya'dayız. Konya'da Mevlana Hazretlerinin türbesinin tam da kapı eşiğindeyiz. Sevgili izleyiciler, çok önemli bir din alimi. Yani burada Mevlana'yı, Şems'i anlatsak ne vaktimiz yeter ne de tarihi anekdotların içinde sizi kaybetmek isteriz. O yüzden vakit dua vakti, vakit Konya'da, Konya'nın kalbinde çok önemli bir merkezde bulunmuş olmanın vermiş olduğu bir huzurumuz var, bir huzur duyuyoruz. Kendimize format atmaya geldik. Daha önce de gelmiştik Mevlana Hazretleri ile ilgili olarak bu güzel mekanda bu tasavvuf konusundaki çok önemli din alimlerimizden olan Mevlana Celaleddin Rumi'nin bulunduğu alanda olmak, yurt içinden ve yurt dışından gelen, dünyanın dört bir tarafından gelen insan trafiğini yazlı kışlı görmek mümkün. Kış ve ortalık çok sisli bir hava ve Mevlana Hazretlerinin ve Konya'nın ana arterlerini ve yürüme mesafesinin dışındaki alanların karla kaplı olduğunu görüyoruz. Böylesi soğuk bir iklimde sıcak bir atmosferde bulunuyoruz. Buyurun efendim, Hazreti Mevlana'dayız. Evet, bu güzel ulvi mekandayız efendim.
Evet efendim, mukaddes bir alanda, mukaddes topraklarda, Konya'nın kalbinde, Konya'nın gönüller şehrindeyiz ve Hazreti Mevlana'nın çok ebediyete istirahatgahında yatmış olduğu alanda bulunmak insanı gerçekten duygulandırıyor, insanları heyecanlandırıyor. Dedik ya, ülkemizin dört bir yanından buraya insanlar gelerek Konya'ya, karda, kışta, soğukta ve sıcakta bu ulvi alanı, bu mukaddesatı yüksek bir alanı burada ziyaret ederek, burada dua ederek, kendilerine, sevdiklerine dua ederek buradan, Konya'dan ayrılıyorlar. İşte tam Mevlana Türbesi'nin bulunduğu kalbindeyiz efendim. Aynı zamanda birçok istirahatgahında bulunan birçok insan da yine bu önemli mekanda o döneme tanıklık etmiş insanların da ebedi istirahatgahı burada bulunuyor. Biz de burada dua ettik. Çok alandan, çok mekandan gelen insanlar var. Onlar da burada dua ediyorlar. Şemseddin Abid Çelebi, Ulu Arif Çelebi, Zahid Çelebi, Gümüşkasep ve birçok zat-ı muhteremin de yine kabirlerinin bulunduğu mekan burası. Efendim, Hazreti Mevlana'yı başında da söyledik birkaç kelamla anlatmanın mümkün olmadığını. Mevlana Celaleddin Rumi, Mevlana aslında sonradan isimlerin önüne konan efendi olarak adlandırılan bir mahlas aslında Mevlana, din alimi olarak, efendi olarak. Mesnevi konusunda Hazreti Mevlana'nın çok önemli, en önemli eserlerinden bir tanesi Mesnevi. 7 Aralık'la 17 Aralık tarihleri arasında Şeb-i Arus töreni düzenleniyor Konya'da.
Çok kapsamlı, çok önemli din ve diyanet adamlarını burada Mevlana'yı gerçekten çok önemli bir şekilde anlatmaya, tanıtmaya ve bu gelen nesne de birkaç cümle Mevlana'nın yaşantısını kendimize örnek alma adına önemli görüyorlar. Dedik ya, çok büyük bir tasavvuf, büyük bir din alimi Hazreti Mevlana. O yüzden mutlaka yolu bu taraftan geçenin yahut da özel olarak Konya Mevlana Hazretleri'nin mutlaka dua edip dua beklemek için mutlaka Mevlana Türbesi'nde bu aziz insanların, bu din alimlerinin hatıraları önünde bir Fatiha okumayı ihmal etmeyin diyoruz sevgili izleyiciler. Efendim, bu mübarek zatların alanında vallahi insanın konuşurken sesi titriyor yani. Acayip bir heyecan hissediyorum. Kendimi format atılmış hissediyorum burada. Daha önce de geldik. Daha önce de burada birkaç anekdot program yapmıştık. Türkiye'mizin, dünyanın her tarafından insan geliyor dedik. Onlarla ilgili duygularını, düşüncelerini ben çok merak ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim nedir?
İlknur ben.
İlknur Hanım, nereden geliyorsunuz?
Ankara'dan geliyorum. Sırf Mevlana için geldim. Niyetim 31 Aralık'tı ama bugüne kısmet oldu. Annemle beraber geldim. Sabah 9'da bindik. Akşam 5'te tekrar binip Ankara'ya döneceğiz.
Geldiniz, ziyaret ettiniz.
Evet, ziyaret ettim. Bu benim 5. gelişim. Allah kabul ederse, yani bütün güzel niyetlerimle geliyorum. Her seferinde duygulanıyorum. Bura bizim için tabii ki çok duygusal bir yer. Herkesin görmesini de çok isterim. Ya maneviyatı yüksek yer. Her yönüyle. Duygulanıyoruz geldiğimiz zaman. Güzel, herkes gelsin istiyorum. Görsün istiyorum.
Ben aynı heyecanı duyduğum için İlknur Hanım'ın heyecanını da anlamaya çalışıyorum. Hani buraya el sürmemiş, buraya gelmemiş, gelememiş, nasip olmamış binlerce insan var.
Evet ki
Ne tavsiye edersin?
gelmelerine, görmelerine, maneviyatlarının çok daha güzel olduğunu hissedeceklerine inanıyorum ben. Ben kendimde onu hissettiğim için, ailem de dahil, biz burayı sık sık ziyaret ediyoruz, geliyoruz, gidiyoruz.
Benim anladığım kadar İlknur Hanım ne zaman bunalsa soluğu Mevlana'da alıyor.
Evet, manevi huzuru gerçekten yakalamış olduğumu düşünüyorum. Yani o hisle de geliyorum zaten. Hani bunu Ankara'da da tabii ki şey yapıyorum, hissediyorum, hissetmiyor değilim ama güzel. Herkesin görmesi gerekir.
Evet. Çok teşekkür ederim İlknur Hanım.
Biz teşekkür ederiz.
Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
İsim ne?
Ummahan Pehlivanoğlu'yum.
Neler hissediyorsun şu anda çok mukaddes?
Vallahi kızım geliyordu. Ben de arzuladım geldim. Benim de üçüncü gelişim buraya. Ne bileyim geliyoruz işte, geziyoruz, görüyoruz. İçimiz açılıyor.
Dua edip gidiyoruz diyorsunuz.
Dua ediyoruz. Sağlığımıza, kendimize, herkese. Bütün ölmüşlerimize, gelmiş geçmişlerimize, anamıza, babamıza. Ne diyeyim?
Allah kabul etsin diyelim.
İnşallah, inşallah mekanları hepsinin cennet olsun.
Allah kabul etsin.
Ermişlerimizin, erenlerimizin.
Ayaklarınıza sağlık.
Siz de sağ olun.
Allah kabul etsin diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Biz teşekkür ettik.
Sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok mukaddesatı yüksek bir alanda Hazreti Mevlana'nın tam kapı eşiğinde böyle bir mübarek zatla kucaklaşma, bir buluşmanın bir hasreti insanı heyecanlandırıyor.
Evet. Evet.
Neler söylersiniz burada? Tanıyabilir miyiz sizi birkaç cümle?
Ankara'dan geldik ziyarete. Daha kapısından girmeden heyecan, o buranın manevi havası bizi kapladı. İçeri girdikten sonra zaten bambaşka bir duygu. Kendimizi yani Hazreti Mevlana'nın bulunduğu bölgede çok farklı hissediyoruz. Duygusal olarak anlatamıyorum yani bunu. Şu anda kelimelerle ifade edemiyorum bu duyguyu. Çok rahatlatıcı bir duygu. Ferahlık veriyor insana.
Yüreğine su serpiyor insana, manevi olarak format atıyor değil mi?
Aynen öyle. Evet. Evet.
İnsana gerçekten. Daha önce geldiniz mi?
Tabii daha önce de gelmiştim. Ama tabii ki bir pandemi olmuştu, ara verilmişti. Özledik buraları. Gelmek istedik.
Hemen vakit kucaklaşma vakti deyip soluğu Mevlana'da aldınız.
Evet, aynen öyle. Evet.
Ne iyi yapmışsınız da gelmişsiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, teşekkür ederim.
Sağ olun. Hani ülkemizin dört bir yanından gelen insanlar hani çok böyle dedik ya, önemli bir alanda olunca insanın bütün soruların, bütün söylemlerin kifayetsiz kaldığı bir noktada, bir alandayız.
Doğru.
Çok mübarek zatın hemen mekanının dibindeyiz. Ebedi istirahatgahının. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
İsim nedir?
Mustafa Şamil Çirkız.
Nereden geliyorsunuz?
Karaman'da okuyorum, aslen Antepliyim.
Antep, Gaziantep'lisiniz. Neler söylersiniz bu güzel mekanla ilgili burada olmaktan?
Valla çok kez geldim ben buraya. Çok güzel. Hazreti Mevlana şehri Konya çok güzel. Bu mekan da güzel. İlk girmeden önce abimizin dediği gibi heyecan beni çok sarstı. Yani çok yer, güzel bir yer. Allah Hazreti Mevlana'ya ve diğer bütün ecdatlarımıza rahmet eylesin. Hepsine diyorum ki ne gelsinler buraya, görmelerini tavsiye ederim. Çünkü burası güzel bir yer. İçim gelmeden önce burası şeydi, benim kalbim iyi değildi ama buraya gelince çok iyi oldum, neşe oldum, duygum daha da yerine geldi. O yüzden Mevlana'ya gelmelerini beklerim.
Allah kabul etsin. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Rica ederim.
Ha, bu arada trafik yoğun burada, hızlı hızlı birkaç cümle duygu ve düşüncelerini merak ettiğimiz vatandaşlarımızla aynı hissiyatı, aynı heyecanı paylaşıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İsim nedir?
Adım Dorsa.
Dorsa.
Evet.
Nereden geliyorsunuz? Nerelisiniz?
Aslen Tebrizliyim, İranlıyım. Ama İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'dan geldim yani.
İstanbul'dan geldiniz.
Evet.
Yani Hazreti Mevlana'nın bu mukaddesiyatı yüksek bir alanda bulunma. Neler hissediyorsunuz? Neler söylersiniz?
Tabii ki.
Mevlana'yı yeterince tanıyoruz mu? Yeterince anlıyoruz mu?
Evet. Tabii ki yani ben şahsen Hazreti Mevlana'nın en büyük yani hayranlığından biriyim gerçekten. Üstelik Tebriz'de bildiğiniz üzere çünkü Şems-i Tebrizi de Tebriz doğumlu olduğu için bizim için İranlılar için aşırı derece önemli. Biz kitaplarını yani okuyoruz, işte çok seviyoruz gerçekten. Aşırı derece heyecanlı ve mutluyum gerçekten buraya geldiğim için. Çok sevinçliyim yani.
Ben Dorsa'yı şunu merak ediyorum. Şems-i Tebrizi çok ben sormadan kendisi de açıkladı. Şems-i Tebrizi Mevlana'nın hayatında çok önemli, önemli bir insan, önemli bir zat. Yani her konusuyla. Yani Mevlana ve Şems deyince ne anlıyorsunuz? İlk aklınıza ne geliyor?
Bizim için gerçekten bu ikili bildiğiniz üzere çok muazzam bir ikiliydi. Çünkü Hazreti Mevlana Şems-i Tebrizi'yi tanıdıktan sonra gerçekten hayatı değişti, hayat bakışı değişti açıkçası. Ve yani Allah'a aşkları işte Allah'ı çok sevdikleri için gerçekten hatta şiirlerinde bile görüyorsunuzdur muhtemelen.
Aynen.
Gerçekten bizim için muazzam bir şey. Yani gerçekten muazzam bir şey. Dediğim gibi İranlılar için özellikle çok önemli bir şey yani çok önemli bir konu. Ve burada olmaktan gerçekten gurur duyuyorum yani. Evet, çok mutluyum.
Evet. Tebriz'den Dorsa'yla gerçekten çok halisane duygularla haberimize katma değer sağladı. Çok önemli bir mekanda. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Allah ziyaretinizi kabul etsin diyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Efendim en çok hayatın içinden gelip geçerken en çok maneviyatsızlık bizi yoruyor. En çok manevi boşluğumuz, yerini dolduramadığımız, yerine koyamadığımız, parasıyla satın alamadığımız maneviyatsızlık yoruyor bizi. Biz de bugün çok ulvi, çok mukaddesatı yüksek bir alanda Hazreti Mevlana'nın tam kalbinde Konya'dayız ve Hazreti Mevlana'nın kapı eşiğindeyiz efendim. Bugün tüm ekran başında bizi izleyen, dinleyen tüm izleyicilerimiz için dua etmeye ve hayır dua okumaya geldik efendim. Biz de buradan Hazreti Mevlana'dan dua ediyoruz. Ekranları başında bizleri izleyen, dinleyenlerden de dua bekliyoruz. Efendim Anadolu'muzun bütün alanlarında, bütün tarihi noktalarında, bütün mukaddesatı yüksek alanlarda, insanın olduğu her alanda, her mekanda sizlere haber yetiştirmeye çalışıyoruz. Bugün de çok önemli bir mekandan, Konya'dan, Hazreti Mevlana'dan seslendik. Kamerada İlhan Türkmen kardeşimize çok teşekkür ediyoruz güzel görüntüleri aktardığı için. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımız adına Konya'dan, Hazreti Mevlana'nın kapı eşiğinden herkese selam ve saygılar yolluyoruz efendim. Allah'a emanet olun.